1. Murat döneminde kurulan Osmanlı Divanı, Osmanlı Devleti'nin merkezi yönetim anlayışının temelini atan en önemli kurumlardan biri oldu. Bu yüksek danışma organı, devlet işlerinin sistemli bir şekilde yürütülmesini sağladı ve Osmanlı'nın güçlü bir merkezi idareye kavuşmasında kritik bir rol oynadı. Divan, padişahın liderliğinde toplanır ve devletin iç ve dış meseleleri burada karara bağlanırdı. Ayrıca adaletin sağlanması, askeri planların yapılması ve ekonomik politikaların belirlenmesi gibi konular divan toplantılarında ele alınırdı. 1. Murad'ın bu kurumsal reformu, Osmanlı'nın yalnızca bir askeri güç değil, aynı zamanda bir yönetim sistemi olarak da büyümesini sağladı. Osmanlı Divanı'nın kurulması, Osmanlı Devleti'nin istikrarını artırarak gelecekteki imparatorluk yapısının temelini oluşturdu.